Sevgili izleyiciler, Avrupa'dan Türkiye'ye yaz tatilinde bilet fiyatları yine bu senede cep yakacak. dört kişilik bir ailenin gidiş dönüş bilet fiyatları üç bin euroyu bulacak. Ateş hattı olarak Almanya, Fransa ve Hollanda'dan İstanbul'a uçacak vatandaşlar için fiyatları derledik. Avrupa'nın birçok ülkesinde Temmuz ayında okulların yaz tatiline girmesiyle birlikte Türkiye kökenli vatandaşlar Türkiye'ye akın ediyor. Yaz tatiline aylar kala vatandaşlar uçak biletlerini şimdiden organize etme uğraşında. Peki Almanya'dan, Fransa'dan ve Hollanda'dan Türkiye'ye bilet fiyatları ne kadar? Almanya'da en fazla Türk'ün yaşadığı şehirlerden olan Köln'den İstanbul'a Türk Hava Yolları'yla dört kişilik bir aile için altı Temmuz gidiş, otuz bir Ağustos dönüş uçuşlar yaz tatili döneminde yaklaşık üç bin euroyu bulacak. Başkent Berlin İstanbul arası uçuş fiyatları ise yirmi Temmuz gidiş, otuz bir Ağustos dönüş iki bin sekiz yüz otuz üç euro olarak dikkat çekti. Fransa'nın başkenti Paris'ten Türk Hava Yolları ile altı Temmuz gidiş, otuz bir Ağustos dönüş İstanbul'a gitmek isteyen yaz tatilinde kişi başı bilet fiyatı yaklaşık yedi yüz elli euro olarak dikkat çekiyor. Buna göre uçakla seyahat etmek isteyen söz konusu bir aile bu yıl yaklaşık üç bin euroyu gözden çıkarmak zorunda. Türk Hava Yolları ile Amsterdam'dan yola çıkacaklarsa iki bin beş yüz otuz üç euro ödemek zorunda kalacak. Berlin'den yola çıkan dört kişilik bir aile ise iki bin altı yüz elli bir euro ödeyecek. Pegasus Hava Yolları ile ise Köln'den İstanbul'a uçuşlar yaz tatili döneminde üç bin beş yüz doksan beş euro olarak dikkat çekti. Paris'ten yola çıkanlar için bu fiyat iki bin yedi yüz otuz iki euro. Amsterdam İstanbul arası uçuşlarsa iki bin dokuz yüz on üç euro olarak belirlendi. Pegasus Hava Yolları ile Almanya'nın başkenti Berlin'dense İstanbul'a bilet fiyatları tatil döneminde iki bin yedi yüz euroyu buluyor. İzin sezonunda belirlenen bu fiyatlar gurbetçilere büyük zorluklar yaşatacak. Aynı dönemde diğer hava yollarının da fahiş fiyat belirlemesi bu yılda vatandaşları karayoluna mecbur bırakacak gibi gözüküyor. Sizin bu konuyla ilgili fikriniz nedir? Videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.